Herkese merhaba arkadaşlar. Kız isteme vlogumuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yanımda kardeşim var. Çok uzatmak istemiyorum. İyi seyirler.
Ay çarptım ama neyse. Bir dakika, bir dakika. Bugün kız isteme var. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben ne yapıyorum ben? Stella'yı uyandırayım ben. Stella.
Ne oluyor lan? Üf, kalkmayacağım ya, uyuyacağım.
Hayat. Hayatım. Bugün kız isteme var. Hadi mızıklanma. Çocuk gibi olma bakayım.
Üf, ya şu kadının. Kadın acık. Neyse. Uyuyacağım ben, vermeyeceğim kızımı.
Uf tamam ya. Bugün kızımın en güzel günü. Kızımı üzmek için her şeyi yaparım. Stella, Stella kızım, Stella uyan.
Ya anne efendim 5 dakikada.
Olmaz, bugün kız istemem var. Hadi hadi ben temizlik yapacağım, daha yemek yapacağım. Sen hemen duş al çık. Şu ergen kardeşini de uyandır. Şşş. Cinali.
Saat kaç anne ya? Bir şey söyleseydin.
Saat 10'da geliyorlar. Ve saat 8. Hadi hadi.
Ya anne of. Arkadaşlar bu arada karakterin adı Ali. Ama biz Cinali diyoruz yani ailede replik. Cinali hadi uyan ya. Abi kız istemem var. Uyanmazsan uyanma ya. Enişten de harçlık verir hadi.
Ah, ne? Enişte harçlık mı? Ay. Neyse, enişte harçlık mı verir? Yok bey, ben kaçtım anne. Dur.
Cinali senin. Neyse. Ya abicim uğraştığım hallere bak ya. Topladım. Şimdi süsleneyim bari. Ruj da tamam, biraz dinleneyim.
Kızım.
Efendim baba.
Seni... Neyse.
Baba açık konuş ya.
Üf, tamam kızım ya. Seni vermek istemiyorum, ben vazgeçtim. Gelmesinler hadi.
Ya baba.
Şaka yaptım.
Baba kasma ya.
Ama eğer o süllük sana bir şey yaparsa hemen bana söylüyorsun, tamam?
Baba, ben kendi başımın çaresine bakarım, artık büyüdüm yani. O Cinali gibi ergen bir buruşuk değilim ben. Canım kardeş, Allah cezanı vermesin.
Tamam kalkma çıkarmayın hadi. Tamam hadi. Bak duygusal için.
Ay bu adam niye böyle oldu ya?
Senin yüzünden abla, hep sen suçlusun.
Ay kes sesini ya. Derslerin yok mu senin?
Hadi yemek hazır.
Uf, tamam.
Anne vallahi yemek çok güzeldi.
Evet anne çok güzeldi ya. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun çocuğum. Yani normal yaptım ama niye bu kadar sert değilsiniz? Ne bileyim.
Saat 9'u ay 10'u çeyrek geçiyor. Ne dediğimi şaşırdım. Gidiyorum ben.
Ne? Hadi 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 hadi. Hadi sen. Ya canım kocam benim, hadi üstünü giyinsin, neden mızıklatıyorsun böyle ya, konuşamadım.
Hadi baba hadi hızlı ya.
Eniştem gelecek, yeah.
Bu kadar da önem verecek değilim. Buzdolabından biraz bir şeyler gömeyim bari.
Oh kafamı çarptım ya. Kızım bir dönme.
Ya anne ne yapayım ya?
Dur bir dakika, bir dakika. Geldiler. Bir dakika, bir dakika. Ben çıtı yemeğini vereyim.
Ya uf. Geldiler, ben açayım. İnsan bir kapıyı açar ya. Çinali sen aç kapıyı.
Buyur.
Küçüksün sen hadi.
Buyur tatlı pütü pütüm.
Baba ya. Cinali hadi aç sen kapıyı.
Üf tamam be eniştem. Eniştem be.
Baktım kapıya, gelirler birazdan. Ayakkabılarını çıkarıyor. Allah kahretsin. Ayakkabılarını çıkarıyorlar.
Merhabalar.
Merhaba Cookie. Ay,
Alican Şekil şuradan misafirler otursun.
ya bir adamın ismi... Ya pardon, Allah belanı versin. Bir adamın ismi kurabiye olur mu ya? Neyse. Kadrajda çıkmıyor. Biraz şuraya gelin siz. Evet. Ay kadının güzelliğine.
Ay Allah'ım yarabbim niye geldim? Merhaba. Ay ne kadar gür yüzlü kızım. Ay kızım pardon. Gür yüzlü güzel kızım benim, tipine bak, çok güzelsin sen ayol. Allah anneye çekmişsin sen. Bak annen de öyle mükemmel.
<laughs> Ay teşekkürler. Şey nerede?
Geliyor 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 geliyor.
Niko nerede Niko? Gel. Ay, bismillah. Ben tuvalete gidiyorum. <sighs> Tamam geldim.
İyi misin yavrum? Heyecanlandığın gibi.
Yok canım, ne heyecanlanacağım.
Biz oturalım bari.
Bundan soğudum.
Ben oturmayayım, rahatsızlık olur. Şöyle durayım ben.
Ay zahmet etmeyin aslında da. Çileli kaybol.
Ben ne yaptım ya?
Git nerede?
Enişte. Aa!
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merhabalar, merhabalar.
Ben çıkayım şuradan, siz rahatça konuşun.
Ben bir tuvalete gideyim.
Bu aralar babam neyse bazı şeyler söyler.
Enişte ne yapıyorsun? İyiyim koçum, sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Ben gidiyorum. Ay abla ben gidiyorum.
Git lan şuradan.
Tamam, ben gidiyorum.
Allah Allah. Hey, nasılsınız?
Pardon. <laughs> Şimdi bizim aramızda bir anlaşma lazım. Nasıl bir anlaşma lazım? Şimdi ben kızı vermekten vazgeçeceğim.
<clears throat> Hadi beni artık isteyin hadi.
Kızım kahveler.
Babacığım gerek yok, kaçıncı çağdayız ya? 25. yıldayız hadi.
Ay evet. Neyse. Bir kahve içseydik çocuğum ya.
Yanındakini iç.
Anne.
La şunu. Bu adamda beyin yok. Hadi baba. Sandalye.
Zırın zın zırın zırın zın. Ben bir düştüm geliyorum.
Babanız ağlamaya gitti. Çok duygusaldır. Evet bu ilk. Dünyada bir ilktir.
Durun. Ben isteyeceğim. Çekil çocuğum sen. Yerim canım benim.
Kızım pardon.
Ben Allah'ın emanetiyle bilmiyorum. Ben kızımı veriyorum.
Ay çok şükür gel hayatım. Öpmeyeceğim ya, soğudum bundan.
Hayatım gel. Ay yerim seni. Hayatım sana 1000 TL'lik sana iPhone 15 turuncu renkte aldım.
iPhone 17. <sighs> Tamam artık bitsin.
Sen burada mıydın? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize öpüyoruz. Aslında her cumartesi video atacağız demiştik ama bu ilk attığımız video açıklama videosu olduğu için yanında da bir tane izlenmek için bir videoya ihtiyacımız gerekiyordu. O yüzden böyle bir video yaptık. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öptük.